Renault Fluence aracımız servisimize tekliyor diye geldi. Aracın sahibi nereden belirdi ki conta yansın arkadaşlar? Çünkü aracı hararet yapmamış. Hararet yapmadan conta yandığını o bile tahmin edemezdi. Ar- aracın silindir kapağını söktük arkadaşlar. Sökmemizin sebebi silindir karışması vardı. Silindir karışması nasıl olur arkadaşlar? Şu şekilde buradan conta yanar ve e, silindirlerde kompresör çakışması olur arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kompresör çakışması olur ve tabii ki de ondan sonra araba rap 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 tekler arkadaşlar. Conta bu şekilde yanmış ve aracın sahibi hararet yapmadan conta benim nasıl yanar diye kendi kendine söylenip duruyor arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz.